Arkadaşlar selamlar. Tunahan Hocayla Edebiyat kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte iki bin on dokuz A Y T Edebiyat sorularını çözeceğiz. Ama başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Bildiğiniz üzere orijinal sorular telife tabi olduğu için bunlar orijinal sorular değil. Sorular üzerinde oynama yaptık, teliften kurtardık. Ama birebir benzer sorular diyebiliriz. İsterseniz siz de iki bin on dokuz yılı çıkmış soruları karşınıza alarak eşlik edebilirsiniz. O derece yakın sorular diyorum. Ve buyurun başlayalım denememize. İlk soruya başlamadan önce şöyle bir duyuru yapmak istiyorum. Arkadaşlar görüyorum, izliyorsunuz, abone olmadan kaçıyorsunuz. Kanalıma abone olursanız memnun olurum. Buyurun başlayalım. Yukarıda verilen dörtlük hangi şiir türüne örnek verilebilir? Söylersin de söz içinde şaşmazsın. Helal haramı yersin seçmezsin. Nasibin kesilir de sular içmezsin. Akan çaylar senin olsa ne? Ne demiş burada? Helal haram demiyorsun. Hepsini yiyorsun. Boğazında kalsın der gibi bir anlatım var. Ne deriz biz buna? Tabii ki satirik şiir deriz. Satirik şiir neydi arkadaşlar? Karşıdakini yeren şiirlerdi, hicveden şiirlerdi. Pastoral şiirlere değinecek olsak doğa konulu şiirlerde, lirik şiirler, en sevdiğiniz şiirler, aşk şiirleri, epik şiirler, kahramanlık konulu şiirlerdi. Didaktik şiirler ise arkadaşlar öğretici şiirlerdi diyelim. İkinci sorumuz. Aşağıda verilenlerden hangisi yukarıdaki dörtlüklerin ortak özelliği değildir? Bakalım hangisi ortak özellik değilmiş. Düz kafiye düzeniyle yazılmıştır. Bakalım düz kafiye düzeni mi? A, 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 B, A, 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 B. Evet, düz kafiye düzeniyle yazılmıştır. on birli hece ölçüsü kullanılmıştır. Bakalım ikisinde de on birli hece ölçüsü mü kullanılmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Evet, nazım şekli koşmadır. Koşma neydi arkadaşlar? on birli hece ölçüsüyle yazılan A, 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 B şeklinde kafiyelenen ya da A, B, A, B şeklinde kafiyelenen nazım şekliydi. Yani evet, nazım şekli koşmadır. Hatta koşmanın dedim dedili şeklidir. Benzer temalar işlenmiştir. Evet, burada sevgilisine seslenmiş, sevgilisinin ona cevap vermemesinden bahsetmiş. Burada gene aynı. Hüsnü talil sanatına yer verilmiştir. Burada herhangi bir hüsnü talil sanatı yoktur arkadaşlar. Orijinal soruda ise bize tecahülü arif var mı diye sormuşlardı. Ben de hüsnü talil diye çevirdim. Üçüncü sorumuz. Yukarıda verilen dizelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? İlk önce şıklara bakalım. Düz kafiye şeması kullanılmıştır. Bakalım A, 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 B. Evet, düz kafiye şeması kullanılmış. Arkadaşlar kafiye şemalarından düz ve çapraz kafiye şemasını bilelim, hayat kurtarır. Ahengi sağlamak için rediften faydalanılmıştır. Baktığımız zaman tüyler Redif olur. Evet. Didaktik şiir örneğidir. Didaktik şiir örneğini anlamamız için ilk önce şiir okumamız gerekiyor. Bakalım. Kırlarda çiçekler hep boynunu büktü. Ağaçlar hüznünden yaprağı döktü. Akşam bile şehri erken çöktü. Sen gittin sevgilim, düzen değişti. Bir didaktik şiir örneği mi? Hayır, daha çok aşk şiiri örneği, sizin en sevdiğiniz şiirin örneği diyebiliriz. Diğer seçeneklere de inceleyelim. Onları da es geçmeyelim. Söz sanatlarından faydalanılmıştır. Bakalım, çiçeklerin boynunun bükmesi. Boynunu ne büker? İnsan büker. İnsana ait bir özellik çiçeğe yüklenmiş. Ne var deriz burada? Kişileştirme var deriz. Başka? Ağaçlar hüznünden yaprağı döktü. Ne hüzünlenir? İnsan hüzünlenir. Ağaç hüzünlenir mi? Hayır. Baktığımız zaman burada bir de ağaçların yaprak dökmesi güzel bir sebebe de bağlanmış. Yani evet, söz sanatı da vardır diyebiliriz. Ayrılık konusu işlenmiş. Evet, sen gittin sevgilim, düzen değişti dediği zaman sevgilisinin kendisinden ayrıldığından bahsetmiş. Dördüncü sorumuz. Aşağıda verilen beyitlerin hangisinde irsali mesel sanatına yer verilmemiştir diye sormuş bizlere. Kolay bir soru ama bu soruyu çözebilmek için irsali meselin ne olduğunu anlamamız gerekiyor. İrsali mesel neydi arkadaşlar? Beyitlerin yahut şiirlerin içerisinde deyim ve atasözlerine yer verilmesiydi irsali mesel sanatı. Bize ise verilmemiştir diye soruyor. Soruyu sizin çözdüğünüzü varsayıyorum. Ben hızlı şekilde çözeceğim. Burada dinsizin hakkından imansız gelir diyerek burada irsali mesel vardır. Gözden ırak olan gönülden de ırak olur diyerek burada da irsali mesel vardır. Yumuşak huylu atın çiftesi pek olur diyerek burada da irsali mesel vardır. Taş düştüğü yerde ağır diyerek burada da irsali mesel vardır arkadaşlar. Ama C seçeneğinde herhangi bir deyim yahut atasözü yoktur. Beşinci sorumuz. Aşağıdakilerin hangisi bir masalın döşeme bölümü olabilir diye sormuş bizlere. Masalın bölümlerini bir hatırlayalım isterseniz sizlerle. Hangi bölümlerden oluşuyordu masal? Döşeme, serim, düğüm, çözüm ve dilek bölümünden oluşuyordu. Sıralamadan da anlayacağınız üzere döşeme bölümü masalın giriş bölümüdür arkadaşlar. Masal tekerlemesinin okunduğu yerdir. Mesela bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde gibi. Serim, düğüm, çözüm bölümü ise arkadaşlar paragraftaki gibi olayın başladığı, asıl olayın yaşandığı, olayın çözüme ulaştığı yerdir. Dilek bölümünde ise onlar ermiş muradına biz çıkalım kerevetine gibi iyi dileklerin bulunduğu bölümdür. Zaten cevabımız da çıkmış oldu. Bir varmış bir yokmuş masalın döşeme bölümünden alınmıştır. Altıncı sorumuz. Yukarıda numaralı olarak verilen öncüllerin hangisinde bilgi yanlışı vardır? Bakalım hangisinde bilgi yanlışı vardır? Bir gölge oyunu olan Karagöz, çıra, mum, lamba gibi bir ışığın önünde perde konulması oluşturulmuş bir sahnede oynanır. Evet. Oyunda Karagöz ve Hacivat'ın yanında Tuzsuz Deli Bekir, Bebe Ruhi, Çelebi gibi yan karakterler de vardır. Evet. Karagöz şakacı, nüktedan, ağzına her geleni söyleyen patavatsız bir tip iken Hacivat eğitim görmüş bir tiptir. Bunu nasıl anlıyorduk?
Hacivat, Hacivat. Bu adam hacca gitmiş. Bu adam biraz eğitim görmüş, bir şeyleri biliyor ki. Ama Karagöz ise hiçbir eğitim görmemiş, patavatsız tiptir. Karagöz oyunu giriş, muhavere, fasıl ve bitiş bölümlerinden oluşmaktadır. Evet, Karagöz oyununda mendil, baston, sandalye gibi aksesuarlar kullanılır. Kullanılır mı? Tabii ki hayır. Mendil, baston, sandalye gibi aksesuarlar meddah oyununun aksesuarlardır arkadaşlar. Yani E seçeneğini işaretliyoruz. Yedinci sorumuz. Yukarıda verilen boşluklara sırasıyla hangisi getirilmelidir diye sormuş bizlere. Bakalım. Ahmedi. Ahmedi'nin en bilindik eseri neydi? Hatırlayamayanlar için bir ipucumuz vardı. Ahmedi demiyorduk da Ahmide diyorduk buraya. Bizim neden midemiz ağrırdı? İskender yediğimiz için, İskender'i biraz fazla kaçırdığımız için midemiz ağrırdı. Ahmet'in eserine İskendername deriz. Nabi, Nabi'nin eseri Hayrabat. Nabi kaçıncı yüzyılda yaşamıştır? Tabii ki on yedinci yüzyılda yaşamıştır. Hüsnü Aşk kimin eseridir? Tabii ki Şeyh Galip'in eseridir. Dolayısıyla cevabımız ne çıktı? C seçeneği çıktı. Sekizinci sorumuz. Aşağıdakilerin hangisinde bir yemek adı geçmemektedir? Sorumuz bu ama gene de biz yukarıyı da okuyalım. Osmanlı döneminde sosyal hayat fazlaca şiirlere yansımıştır. Gündelik hayattan olaylar, kişiler şiirin içine girmiştir. Bunların yanı sıra Osmanlı mutfağı da şiire girmiştir. Şiirlerin içinde yemek adlarına sık sık yer verilmiştir. Sorunun orijinal halinde Osmanlı mutfağına dair bir şey yoktur diye sormuştu soruda. Ben de yemek adını sordum sizlere. Baktığımız zaman soruyu sizin çözdüğünüzü varsayarak ben hızlıca cevabı söyleyeceğim arkadaşlar. Cevabımız A seçeneğidir. Cevabımız neden A hocam dediğinizi duyar gibiyim. Diğer seçeneklerde burada muhallebi demiş. Burada turşiden bahsetmiş. Burada kebaptan bahsetmiş. Burada et lokmasından bahsetmiş arkadaşlar. Sonraki sorumuz. Bu parçada anlatılan edebi tür aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. Biyografinin divan edebiyatındaki karşılığıdır. Evet, zaten cevabı anladık. Ama devam edelim. İlk örneğini Alişir Nevai ve Heşbehişt ile Sehi Bey vermiştir. Heşbehişt'in türü neydi? Tezkireydi. Zaten cevabımız belli. onuncu sorumuz. Bu parçada anlatılan sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım kimden bahsetmiş? Türkçülük akımının öncülerinden olan sanatçı hem bir devlet adamı hem de Türk tiyatrosunun en önemli isimlerinden biridir. Başta Zoraki Tabip ve Cimri olmak üzere Molière'den birçok eseri tercüme etmiş ve edebiyatımıza kazandırmıştır. Bu tiyatroları sadece çevirmekle kalmayıp bazı oyunlarda kendisi de oynamıştır. Kimdir bizim tiyatrocu abimiz? Tabii ki Ahmet Vefik Paşa. on bir. Namık Kemal'e ait olan aşağıdaki eserlerin hangisinde kuşatma altında olan bir kalenin zorluklarla mücadele ederek fedakarlıklar yaparak kurtarılmasını anlatır? Hangi eseridir bu? Tabii ki Vatan yahut Silistre'dir. Hocam Vatan yahut Silistre'nin içeriği sorulmuş. Diğerlerinde içeriği sorulabilir mi? Çok sorulma ihtimali yok ama gene de diğerlerinde içeriğini sizlerle birlikte bir hatırlayalım isterseniz.
Gülnihal eserinde taşrada zalim bir yönetici olan Kaplan Paşa'nın halka eziyet etmesinden bahsediyor ve halkın da bu Kaplan Paşa'yla mücadele etmesinden bahsediyor. Karabela arkadaşlar Namık Kemal'in en başarısız tiyatrolarından bir tanesi sayılır. Bu Doğu saraylarındaki haremlerde yaşanan kötü olaylardan bahsediyor. Celaleddin Harzemşah zaten isminden de çıkarabilirsiniz. Harzemşahlar Devleti'nin son hükümdarı olan Celaleddin Harzemşah'ın başından geçenleri anlatıyor. Zavallı Çocuk'ta ise anne ve babalarının zoruyla evlenen çocukların yaşadığı, kızların yaşadığı acıklı hallerden bahsediyor. on ikinci sorumuz. Aşağıdaki sanatçıların hangisi bu topluluğa üye değildir? Bize hangi topluluğu sormuş ben anlayamadım ama gene de bir bakalım buyurun. bin dokuz yüz sekizde ikinci Meşrutiyet'in ilan edilmesiyle ve kanunun esasının yürürlüğe girmesiyle Osmanlı toplumunda kısa bir dönem olsa da özgürlük ortamı oluşmuştur. Hal böyle olunca edebiyatta da bir hareketlilik olmuş ve yeni arayışlar başlamıştır. Tamam. Genç yazarlar bir araya gelerek sanat şahsi ve muhteremdir düşüncesiyle bir bildirge yayımlayarak bir topluluk oluşturmuşlardır. Hangi topluluğun oluştuğunu anladık değil mi? Evet. Sanat için sanat yapan bu topluluk çok uzun süre yaşayamadan tekrar dağılmıştır. İkinci Meşrutiyet'in ilan edilmesinden sonra kurulan ve sanat şahsi ve muhteremdir düşüncesiyle kurulan, aynı zamanda ilk defa bir bildirgeyle kurulan topluluk hangisiydi? Fecri Ati topluluğu idi arkadaşlar. Bize dolaylı yerden neyi sormuş? Buradaki sanatçıların hangisi Fecri Ati topluluğuna üye değildir diye sormuş. İlk gözümüze kim çarptı? Tabii ki Cenab Şahabettin çarptı. Cenab Şahabettin hangi topluluğun içerisinde? Servet-i Fünun topluluğunun içerisinde. Geri kalan sanatçılar ise Fecr-i Ati topluluğuna mensuptur. Daha sonrasında Milli Edebiyat'a geçenler de var. Ama başlangıç olarak buradaki yazarların tamamı Fecr-i Ati topluluğu içerisinde yer almıştır. on üç. Bu parçada hakkında bilgi verilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. Türk Edebiyatı'nda Çehov tarzı öykünün ilk temsilcisi olan sanatçı, kişilerin gündelik hayatlarında dikkat çekmeyen yönlerini anlattığı öyküleriyle tanınır. Savaşlar, kahramanlıklar, köy veya köylü sorunlarında kaleme almaz. O daima hayatın içinden küçük ama komik ayrıntıları yakalar. Öyküyü gereksiz süsten kurtarmış, gündelik dille kaleme almıştır. Birkaç romanı dışında öyküleri onu ön plana çıkarmıştır. Otlakçı, Mendil altında bilinen öyküleridir. Kimdir bu? Tabii ki Memduh Şevket Esendal idi. Memduh Şevket Esendal öykülerle tanınmış bir sanatçı. Ama romanlarını da bilmemek olmaz. Hangileriydi Memduh Şevket Esendal'ın romanları? Ayaşlı ve Kiracıları, Vassaf Bey ve Miras. Bunlar da aklımızda bulunsun.
on dört. Milli Edebiyat Hareketi'nin nesirde yıldız üçlüsü olarak bilinen ve yukarıda eserleri verilen sanatçılar aşağıdakilerden hangisidir? Baktığımız zaman Kızılcık Dalları ve Sönmüş Yıldızlar kimin eseridir? Tabii ki Reşat Nuri Güntekin'e aittir. Dağa Çıkan Kurt, Raik'in annesi, Halide Edip adı var. Bir Sürgün ve Milli Savaş hikayeleri ise Yakup Kadri'ye aittir arkadaşlar. Cevabımız çıktı. C seçeneği idi. Bunu Ö S Y M sordu. Milli Edebiyatın nesirdeki yıldız üçlüsü diye. Aklınızda bulunsun. Reşat Nuri Güntekin, Halide Edip adı var ve Yakup Kadri Karaosmanoğlu. on beşinci sorumuz. Yukarıda verilen metinden hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Bakalım. bin dokuz yüz kırk ve ellili yıllarda şiirde bir farklılaşma meydana gelmiştir. Konusu genişleyen şiir hep üst seviyedeki insanı anlatmak yerine sokağı, ağacı, insanı ve dış mahallelere anlatır seviyeye gelmiştir. Şiirin konusu bu seviyeye gelince yapısında da düzen olması beklenemezdi ve düşünülen de oldu. Şiirin biçimi bozulmuştur. Artık şiirin kahramanları aşıklar değildir. Gün batımı değildir. Elleri nasır tutan insanlardır. Sokakta koşturan çocuk. Hangi edebi anlayıştan bahsetti? Bize adeta birinci yeninin edebi anlayışından bahsetti. Yani garipçilerin edebi anlayışından bahsetti. Bakalım Melih Cevdet Anday'ın da içinde bulunduğu topluluğun özelliklerinden bahsedilmiştir. Ne dedik? Birinci yeni dedik, garipçiler dedik. Evet. Şiirde nazım birimi, ölçü ve kafiyenin reddedilmesinden bahsedilmiştir. Evet. Şiirlerin sıradanlaşması savunulmuştur. Hayır, şiirlerin sıradanlaşması savunulmuyor. Sıradan insanların şiire konu olması savunuluyor. Şiirde estetik yerine anlamın önemli olması ima edilmiştir. Evet. Şiirin kurallar prangasından kurtarılması gerektiği savunulmuştur. Evet. on altı. Bu parçada anlatılan sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım kimden bahsetmiş? Eserlerinin konusunu kendi hayatından seçen nokta nokta sevgili Arsu Ölümü yapıtında yine kendi hayatından yola çıkarak ailesinin macerasını anlatır. Tamam. Diğer eserleri Berci Kristin Çöp Masalları, Unutma Bahçesi ve Buzdan Kılıçlar'dır. Kimdir bu? Tabii ki sevgili Arsu Ölüm Latife Tekin. on yedinci sorumuz. Bu araştırmacının düşüncelerine göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bakalım bizim araştırmacımız ne düşünüyormuş? Ahmet Hamdi Tanpınar hakkında araştırma yapan bir kişi Tanpınar'ın sadece romanlarını okumuştur. Okuduğu romanlar arasında en sevdiği romanın baş karakterlerinin Hayri İrdal, Halit Ayarcı ve Doktor Ramiz olduğunu söylemiştir. Kurtuluş Savaşı'nı anlattığı romanını da beğenmemiştir. Bu araştırmacıya göre Tanpınar şiirlerinde gerçek gücünü yansıtamamıştır. Bize hangisi yanlış diye sormuş. Bakalım. Araştırmacı Beş Şehir kitabını okumamıştır. Okumuş mudur? Tabii ki okumamıştır. Sadece romanlarını okumuş. Burada söylemişti. Beş Şehir'in türü neydi? Denemeydi arkadaşlar. Beş Şehir eserinde Ahmet Hamdi Tanpınar hangi beş şehirden bahsediyor? Ankara, İstanbul, Erzurum, Bursa ve Konya'dan bahsediyor.
B seçeneği. Abdullah Efendi'nin rüyaları okuduğu kitaplar arasındadır. Ha, bu bir kalsın. Emin olamadık. Saatleri Ayarlama Enstitüsü en sevdiği romandır. Doğru mu? Evet. Bunu nereden anladık? Hayri İrdal, Halit Ayarcı ve Doktor Ramiz Saatleri Ayarlama Enstitüsü'nün baş karakterleridir. Sahnenin Dışındakiler romanını beğenmemiştir. Bunu nereden çıkardık? Kurtuluş Savaşı'nı anlattığı romanında beğenmemiştir cümlesinden çıkardık. Tanpınar'ın Bursa'da Zaman eserinin onun gücünü tam yansıtmadığını düşünmektedir. Bunu çıkarabilir miyiz? Evet, tabii ki çıkarırız. Bu araştırmacıya göre Tanpınar şiirlerinde gerçek gücünü yansıtamamıştır cümlesi bunu da fevkalade çıkarttırır bize. Ama Abdullah Efendi'nin Rüyaları roman değil, bir öykü kitabıdır arkadaşlar. on sekiz. Verilen bu bilgilere göre aşağıdakilerin hangisi bilinç akışı tekniği ile yazılmıştır? Bakalım. Bilinç akışı tekniğinde roman karakterleri aklından geçenleri birinci kişi ağzından bizlere aktarır. Anlatımda derin, soyut ifadeler fazlaca yer verilir. Bu teknikte kahramanların duygu ve hayal dünyası karma karışıktır. Bu karmaşa kurdukları cümleler ile bize hissettirilir. Mantıklı cümlelerin yanında mantıksız cümleler de sıklıkla yer alır. Anlatılanların bir silsile halinde değil, karışık olarak aktarılır. Arkadaşlar ben şıkların tamamını okumayacağım. Cevabımız E seçeneğidir. Sadece E seçeneğini okuyalım. Sizin vaktinizi çalmamak adına. Bakalım. Benimki adale kuvveti. Kollarıyla Selim'i soluksuz bırakıncaya kadar sıkardı. Sen birden çökeceksin Selim. Çünkü neden? Çünkü için boş senin. Birden kollarının arasında için boşalacak. Birden üçüncü boyutunu kaybedip bir düzlem olacaksın. Ve ben de seni duvarda bir saksıya asacağım. Gayet açık seçik arkadaşlar. Bilinç akışı tekniği uygulandı. Buranın bilinç akışı tekniği olduğu nereden anlaşılır? Çünkü neden? Çünkü için boş senin. Birden kollarımın arasından için boşalacak. Birden. Baktığınız üzere arkadaşlar mantıklı cümlelerin arasında çok mantıksız cümleler girmiş. Anlatılanlar bir silsile halinde değil. Böyle fazlaca soyut ifadeler kullanılmış. Cevabımız E seçeneğidir. on dokuz. Bu düşünce yapısı aşağıdaki edebi akımlardan hangisine aittir? Bakalım. Akıl kısırdır. Her şeyi düşünemez. Bilinçaltı öyle değildir. Adeta bir derya denizdir. Akıl bu deryanın gün yüzüne çıkmasına engel olur. Onu kısıtlar. Akıl gerçeği aşamaz ama bilinçaltı sınır tanımaz. Akıl hayatta ve sanatta yer almamalıdır. Hangi edebi akımın düşünce yapısına aittir bu düşünce? Tabii ki sürrealizm, gerçek üstücülüktür arkadaşlar. iki bin on dokuz A Y T'de çıkmış soruları hep birlikte çözdük. Dinlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. İyi çalışmalar, kolay gelsin.